Gaziantep'in İslahiye ilçesinde otomobil ve iki tırın karıştığı kazada bir kişi hayatını kaybetti, bir kişi ağır yaralandı. Gaziantep-Hatay Karayolu İslahiye ilçesi mevkiinde Gaziantep istikametinden Hatay istikametine giden Mahir Havvat idaresindeki 27 BRM 83 plakalı otomobil, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu karşı şeride geçerek Hasan K idaresindeki 31 AON 752 plakalı tırla kafa kafaya çarpıştı. Ardından savrularak 31 RAY 39 plakalı tıra çarptı. Otomobilin hurdaya döndüğü kazada sürücü Mahir Havvat hayatını kaybederken yanında bulunan Onur Havvat ise ağır yaralandı.
Tuba, Tuba. Biz arabayı buraya alsak aslında.
Vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine 112 sağlık ekipleri sevk edildi. Sürücü Havvat'ın cenazesi İslahiye Devlet Hastanesi morguna kaldırılırken ağır yaralı Onur Havvat ise ilk müdahalenin ardından İslahiye Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazayla ilgili başlatılan soruşturma sürüyor.
Yok yok. Arkadaşlar şu an bir şey yapmıyoruz. Yok yok, ellemiyoruz. Belediye mi? Şoförün ismini öğrensin.